Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videoma. Dünden beri hava serin gidiyordu. Az önce bir güneş açtı. Esti, gürledi arkadaşlar, çaktı çaktı. Çok güzel serinledik. Rabbimin bize tesellisi oldu. Bu kadar yandığınız yetti dedi. Dün e, bitkilerim suyu alsın diye baktım baktım. Gece suladım arkadaşlar. Gece vakti alelacele suladım. Şöyle ortalarında hep e, su kalmış arkadaşlar. Şöyle pipetle bunu da göstermiş olayım size. Böyle tek tek üflüyorum ortalarını arkadaşlar. Tabii bu baş döndürücü olabiliyor. Ama o zaman e, gövde çürümesi olmuyor arkadaşlar. Eğer o su kalırsa yaprak aralarında, göbeklerinde o bitkiye zarar verebiliyor. Şöyle görebildiklerimi üfleyeyim. Evet. Bu yeterli geliyor arkadaşlar. Raindrops'um droplanmaya başladı arkadaşlar. Bakın şuradan çıkan bir yaprak. Kabarcıklı. Umuyorum ki diğerleri de kabaracak. Hepsinde su kalmış. Esinti yoktu. İşte bakın esintinin e, farkı burada arkadaşlar. Şunu da keseceğim arkadaşlar. Yeniden köklendireceğim. Çünkü yapraklar döküldü bakın. Sanırım kökünde bir sorun var. Şimdi makasımı bulayım. Bunu da sizinle yapalım bakalım. Gövdede bir sorun mu var? Hayır, yokmuş. Olsun. Biz garanti alalım. Şöyle gölge bir yerde dursun arkadaşlar. Güneş almasın. Bunu da yerine alayım. Hayır hayır arkadaşlar. Bakın. İyi ki kesmişiz. Bir saniye. Bir durdurayım. Ee, kabımı falan bir getireyim. Ondan sonra göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Balkonum rezil gibi. Şöyle. Onun kusuruna bakmayın. Bakın. Kök boğazı çürümüş. Bunu eğer ben kesmeseydim arkadaşlar, kesinlikle bitkimi kaybedecektim.
Bakın. Kaldı elimde. İyi ki de kesmişiz. Yani bunu eğer kesmeseydik kök boğazı kurumuş. Kökü çürümüş. Bu çürüme e, bitkinin göbeğine kadar ulaştığında bitkimizi kaybedecektik. İyi bir şey yapmışız. İyi ki kesmişiz. Evet. Bir de şunu kesmek istiyorum arkadaşlar. Bu hem çoğaltalım. Aslında birazcık havaların soğumasını bekleyecektim. Köklenmesi için, rahat köklenmesi için ama şuradan bir tane yaprak alalım. Şuradan keselim. Şöyle. Şunu da alacağım. Uçma aşağıya, olur mu? Hı. Şu bir. Dur şöyle. Aslında çok yeni köklendi bu. Şunu da alalım. Başka. Şunu da alalım arkadaşlar. Evet, buradan kesebiliriz. Şuradan uçma aşağıya. Evet. Şu iki. Şunları alalım. Aslında bunları da yapraklar için kullandığımız yerde köklendirebiliriz arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet. Şurada dursunlar bunlar. Burada köklenecektir. Şunu da şöyle dürtelim. Da biraz yerinden çıkarttık. Yavru da vermiş garibim. Şöyle arkadaşlar. Buradaki yapraklarımı komple aldım. Birkaç bir şey kaldı. Onlar orada köklensin.
Bu şekilde kafasını aldığımız bölgelerin arkadaşlar şöyle açık yaralarına tarçın sürerseniz hastalık kapmazlar. Aklınızda bulunsun. Ama ben e, toprağımı kendim yapmaya başlayalı yapmıyorum o işlemi. Önceden hazır toprak alıyordum. Hazır toprak aldığımda o toprakta bakteri olabiliyordu. Hastalık olabiliyordu. Ama şimdi gönlüm rahat. Toprağımı kendim hazırlıyorum. Böyle. Şurada iki tane yavru verdi. Bakın birinci yavrumuz, ikinci yavrumuz. Sıçradı her yere. Şöyle de kontrol edin arkadaşlar yaprakları. Yapraklarını kontrol edin. Böyle e, dökülmeler oluyorsa eğer o bitkide sorun var demektir. Anında müdahalede can kurtarıyor biliyorsunuz. Saçıldı her yere. Çok geç e, saatte suladığım için arkadaşlar çok e, gece bire ikiye kadar belki yağmur gelir diye bekledim ben. Evet. Gece ikiye kadar falan bekledim. Yağmayınca o saatte suladım bunları. Zaten sulamam uzun sürüyor. Daha sonrasında da bir iki saat bekliyorum. Eğer rüzgar kurutmazsa e, bu işlemi yapıyorum. Çok geç olduğu için o saatten sonra da yattım arkadaşlar. Yapamamıştım onu. Bakın susuzluktan görüyor musunuz yaprakları? Bu yaprakların tekrar e, suyu alıp da doyması çok zor arkadaşlar, bakın. İyice susamış çünkü bir haftadır aşağı yukarı, yani bir hafta olmasa bile beş altı gündür su vermemiştim. Yağmur yağacak diye. Yani böyle olacağını bilseydim sulardım. O kadar suyunun çekilmesine izin vermezdim. Evet, Pollux bile bakın arkadaşlar. Yani suyu çekilmiş iyice.
Buradakilerde bir şey var mı? Şunun göbeğinde var. Hele ki arkadaşlar bu tür e, şavina galiba bu. Bu tür suyu çok seviyor arkadaşlar. Susuz, yaprakları ince olduğundan sanırım. Yani susuz hiç e, kendine gelemiyor. Sık sık sulamak gerekiyor. Bunun da ortasında var. Evet. Topraklarımıza da geliyor tabii o üflediğim hava. Topraklarda saçılıyor ama zaten balkonun batık bir vaziyette. Burayı fazla elleyemiyorum arkadaşlar. Burası uzak kalıyor bana. Kendi hallerindeler bunlar tamamen. Ama bunun toprağı da ayrılmıştı arkadaşlar. Yani şöyle şuradan toprak ayrılmıştı saksıdan, susuzluktan. Bakın oradakiler, şöyle göstereyim size. Bakın tamamen toplanmış vaziyetteler arkadaşlar. Yani güneşten. Orada da benim domateslerim, salatalıklarım var. Onlar da kavruldu. Bakın salatalıklarıma mahvoldular. Domatesler bir, e, bir tık daha iyiler. Evet. Böyle. Serena sapı bu da. Çiçek sapı. Ama yine de mutlular arkadaşlar. Bu sıcaklara rağmen. Şurada bir tane yaprağım var. Şöyle. Bakın. Toprağa tutunamamış. Evet. Buradakiler e, çok az güneş alıyor arkadaşlar. Şu saksılar güneşi engelliyor. Kivim falan daha uykuya geçmedi ama rengini kaybetti. Tabi serin havalarda renklendiği için. Bu kızım da keza öyle. Lotuslara bakar mısınız arkadaşlar? İlk diktiğimde e, nasıldı, şimdi nasıllar? İlla ki aranızda bunları hatırlayan vardır. Bakın bir yapraktan kaç yavru vermiş. Şu bir ayrı yaprak, şu bir ayrı yaprak, şu bir ayrı yapraktan olma. Çok güzel. Lotus yavrusu arkadaşlar bunlar. Şunun yani. Bunun yavrusu.
Evet, yine bir sıkıntı görmedim bitkilerde. İnşallah da yoktur. Sonunda başardım. Ee, aşkın gözyaşını, pink aşkın gözyaşını devirmeyi başardım arkadaşlar. Oradan oraya, oradan oraya taşıdım onu. En sonunda devrildi. Pasaklı pasaklılar. Şunu da kafasını alacağım arkadaşlar. Yani form bozulmuş bakın. Form bozulmuş. Burası da çok fazla güneş almıyor. Şuradaki saksılar engelliyor güneşi. Makası ne yaptım ben arkadaşlar? Evet. Şöyle. Aslında çok hoşuma gidiyordu bu böyle. Şuradan keseceğim. Aslında bu havada e, bu işlemler biraz riskli arkadaşlar. Önermem size. Sen neden yapıyorsun değil mi? Ben neden yapıyorum? Çünkü benim kişiliğim böyle arkadaşlar. Aklıma bir şey takıldıysa hiç mantıklı düşünemiyorum. O saat, o dakika yapmam gerekiyor. Tutamıyorum kendimi. Ama yavaş yavaş bu sukulentlerle sabırlı olmayı, sabırlı olmak nasıl bir şey onu yavaş yavaş öğreniyorum arkadaşlar. Anca bu kadar öğrendim. İnşallah devamı da gelir. Evet. Şunun güzelliğine bak. Çok güzelsin annem. Annem sen de mi verdin yavru? Evet. Aeoniumların dipleri yaprak dolu. Bunları da aslında toplayalım arkadaşlar ya. Çünkü tam bit sezonu, istemeyiz öyle bir şeyi. Bu kurumuş yaprakları kesinlikle saksı içlerinde durdurmayın arkadaşlar.
Gördüğünüzü e, toplayın. Buraya benim birazcık uzanmam sancılı oluyor. Şöyle şu kız var ya, tetikte bekliyor arkadaşlar bu. Dürtmek için tetikte bekliyor o. Şöyle. Evet. Uzun süredir de cımbızım yoktu. Aşağıya düşürmüştüm, kaybolmuştu ya arkadaşlar. O arada bunlar böyle kurudular. Yani biliyorsunuz ben saksı içlerinde kuru yapraktan hoşlanmıyorum. Yaz kış hoşlanmıyorum. O görüntü hoşuma gitmiyor. Her gün devamlı yaprak topluyorum. Ama cımbız olmayınca da bunu yapamadım işte. Hem bitkilerimin sağlığı açısından hem de beni rahatsız ediyor kurumuş yapraklar. <clears throat> Mesela şimdi şu granola e, o kadar rahatsızım ki şöyle kurumuş yaprakları var. Bunları almamak için arkadaşlar bu uyanıyor. Aa, bu ne yapmak? Granola uyanıyor. Dün bir, bugün iki. İkinci günümüz. Hava serinledi. Granoyamız uyanıyor. Uykuda olduğu için arkadaşlar bu yapraklarını kurutup bu bitki kendini korumaya alıyor. Kuru yapraklar yanmasını engelliyor Granoya'nın. O yüzden e, kurumuş yapraklarını almıyorum. Aslında aynıyumlar için de aynı e, metot aynıdır. Yani bu kuru yapraklar sıcaktan bitkimizi koruyacak ama Granoyalar özellikle, hatta muhakkak, mümkünse muhakkak bu kurumuş yaprakları üzerinde durması gerekiyor. Şöyle uyanmaya geçtiği zaman bu temizliğini yapacağız. Saksısını, toprağını değiştireceğiz. O zaman e, kurumuş yapraklarını toplayacağız arkadaşlar. Ama bitkimiz uykudayken o kuru yapraklarına dokunmayalım. Çünkü e, bitkinin kendini koruma metabolizması. Şimdi ben bu kuru yaprakları alsam o üstten böyle yine e, yaprak kurutmalara devam edecek ve bitkim küçülecek. Şurada da kurumuş yapraklarımız var. Şöyle el değiştirebilirsem. Evet.
Başka var mı? Yok. Bu koca kızım. Şöyle elimden göstereyim size. Aa, telgrafım çiçek açmış. Allah'ım güzelliği. Şöyle. Nasıl bir güzelsin sen böyle. İlk defa görüyorum bunun çiçeğini. Demek ki bunlar çiçek sapı, böyle uzantısı. Şöyle arkadaşlar, bu telgraf böyle yaprakları sık sık. Allah Allah diyorum. Böyle yaprak arası açıldı falan. Yerini de değiştirmedim. Niye bu formu bozuldu diyordum. Demek ki çiçek sapıymış bu. Ya güzelliği. <laughs> Evet. Bakın ciğerim toparladı kendini. Canım ciğerim. Şu alttaki kesik yapraklar da kurusa daha bir güzelleşecek de. Evet. Fantastiğimiz. Oo, göbeğine bakın. Su. Pipetimiz nerede? Pipeti ne yaptık arkadaşlar? Başınızı çevireceğim ama evet buldum. Pipet candır. Şuna bakın arkadaşlar. Nasıl nasıl güzel, nasıl güzel. Allah'ım. Bir gün de şu saksıyı ayıracağız arkadaşlar. Bunlar artık burada olmuyorlar. Yani sıkıştılar. Minicikler koyduğumda. Şöyle. Diplerde farklı türler dolu. Glomis şu. Böyle. Ama bir adam akıllı yer bulamadık o saksımızı. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şu deviyi de küçültmek istemiyorum ama bu devinin de şu alt yapraklarını alacağım arkadaşlar. Bakın şuradan çiçek sapı kestim. Ve bu formunu nasıl bozmuş bitkimin. Görüyor musunuz? Şurası açık. Yani o çiçek sapı kuruyup da bu yapraklar geri buraya açılır mı?
Bilmiyorum. Bunun da altında yavruları var arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Yok ya. Şöyle birazcık alalım arkadaşlar. Yavrular büyüsün. Şöyle açıldı bakın. Burası biraz garip oldu ama. Şurada da bir yavru var. Evet. Şunları alırsam çok küçülecek bitkim. <clears throat> Pardon. Şunları alırsam çok küçülecek bitkim. Onu istemiyorum. Yine bir taraftan da yaprağımız çıkıyor. Şöyle. Suları da dolgun dolgunken inşallah yavrular alırız. Farkındayım, onları çok batırdım ama düzeltirim arkadaşlar ben onu. Evet. Başka. Şunun da büyüdüğünü görebileceğim mi acaba? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ortasında. Oy Allah'ım. İnanın aklım çıktı yani. Bit zannettim arkadaşlar. Perlitmiş. Şunu bit zannettim. Dur. Alamadım yine. Nasıl korktum. Ne alaka dedim. Bit nereden geldin sen? Alamadım arkadaşlar. Un, un ufak. Ay! Un ufak oldu. Velhasıl kelam bit değilmiş. Çok mutlu oldum. Ay nasıl korktum. Durduk yere kendime action yaratıyorum. Şöyle. Bunu da kessek mi acaba ya? Böyle bağımsız büyüse mi? Ama şuralardan bakın şöyle bebeler gelecek gibi. Yani kesersem o bebeler kurur diye korkuyorum. Çünkü yaprak bırakamadan keseceğim. Bunun da hikayesi bir garip. Bilen biliyor.
Yavrularımız ne alemde? Bunlara bakalım. Büyüyorlar arkadaşlar yavrularımız da. Şöyle. Güzel güzel büyüyorlar. Şu tontişin bebeklerine bakın. Pempiş pempiş. Şunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ya. Bunu ben görümcemden aldım. İki tane yaprak aldım. Bu değişik bir şey. Perle değil. E, don e, debi değil arkadaşlar. İlk önce bir perle zannettim. Sonra debi zannettim. Ama ikisi de değil. Böyle. Şuradakilerin renklerine bakın. Bunun da göbeğinde su kalmış. Evet. Böyle. Şu Louis'ye de bakalım. Louis'den de yapraktan bebek alamadım arkadaşlar. Böyle bir tane. Senelerdir. Böyle bir tane. Şurada Pink Charm'ı büyüyor. Nasıl güzelliyor işte. Tek saksıda daha güzel oluyor arkadaşlar onlar. Çünkü suyu çok seviyorlar. Suyu başkasıyla paylaşmak istemiyorlar. Bu kızım da kudurmuş gibi yavru çıkarttı. Bunlar ne ki diye düşünüyordum ben. Yavruymuş. Daha da bakın arkadaşlar, şu aradaki pembelikler şöyle. Onlar hala daha çıkmakta olan bebekler. Şöyle bütün gördüğünüz pembe noktalar bebek. Nasıl büyütecek bu çelimsiz haliyle onları bilmiyorum. Ama e, bu balkonu aldıktan sonra gelişimi şu. Bu arka balkonda güneşten saklayacağım diye böyle az gölge, az güneş, yani yarı gölge diyeyim. Böyle bir konumdaydı. Ve e, süzülmüş güneş alması arkadaşlar güneş alıyor anlamına gelmiyor. Şeyden, camın arkasından benim e, kapalı balkonumun camları da siyah cam arkadaşlar. Çok güneş olduğu için siyah cam yaptırdım. Süzülerek güneş alıyorlar. E, açmadığım zaman tabii ki camları açmadığım zaman süzülerek güneş alıyorlar. O güneş de direkt güneşle temas etmiş olmuyorlar. Yani güneşten e, alması gerekeni tam olarak alamıyorlar. İlla ki böyle açık ortam olacak, birebir güneşle temas halinde olacaklar arkadaşlar. O zaman e, form bozukluğuna gidiyorlar işte. Bir şeylerin arkasından güneş gördükleri zaman. Şöyle şu pembe güzel kökleri toprak altına alalım arkadaşlar.
Esinti başladı. Çok şükür. Şöyle kurumuş, çürümüş ne varsa alıyoruz saksılarımızın içinden. Saksılarımızda bit bakteri olmasın arkadaşlar. Evet, her yer kurumuş yaprak birikintisi, birikintisi oldu. Şu da çiçeğini açacak. Çok güzeldi formu. O formunu kaybetti. Böyle arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun mu? Yeterli bence. Ben yine devam edeceğim. Kızlar nasıllar? Sağlıkları yerinde mi? Çürüyen, bozulan var mı diye bakmaya devam edeceğim. Şuna bakın. Tekrar göstereyim. Çok güzel. Evet, hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.